Murat Kurum yani Türkiye'yi nereden nereye getirdiklerini falan gibiyle ilgili bir şeyler söyledi. Ben de bir yerden bir yere getirmediklerini, Türkiye'yi uçuruma sürüklediklerini, yani ekonomik olarak, siyasi olarak. Yani bugün bir vatandaş sokakta eğer ki eleştirirse, AK Parti'yi eleştirirse hain olarak veyahut da Cumhurbaşkanı'na hakaretten direkt cezaevine giriyor. Veyahut da muhalefet yaparsa terörist olarak cezaevine giriyor. Ekonomik olarak zaten batık, zaten bitiyiz. Yani bugün ben seneler önce, yani 5-10 sene önce maaşımla yaptığım işin bugün onda birini yapamıyorum. Maaşımla yaptığım alışverişin veyahut da yaşantının onda birini yapamıyorum. Ha onları dile getirdi bana, onları söyledi. Türkiye'yi ileriye götürdük, daha ileriye götürdük. Ben de götürmediklerini söyledim ona yani. İleriye değil, geriye götürdüklerini söyledim. Ondan sonra örneğin mesela tramvaya biniyorum bugün, tramvayın içinde 100 insanın 10 tanesi Türk değil yani. Dün yine çıktım Fatih tarafına gittim. Tramvaya bindim Yusuf Paşa'dan. Yani bakıyorum sağıma soluma, tramvayın içindeki 100 insandan 10'u 12'si anca Türktür. Direkt yabancı işgaline uğramış durumdayız şu anda. Yani bu yani ülkeyi getirdikleri durum bu. Ama gel gelelim ki bunu hiç üstelenmiyorlar bile. <laughs> Yani biz Türkiye'yi ileri götürdük iddiasında bulunuyorlar ama maalesef öyle değil yani bu işler. Yani %90 tebrik mesajları aldım. Yani ta yurt dışından bile arayanlar, tebrik edenler, hatta buraya gelip tebrik edenler oluyor. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Ama ben yani çok da bir şey yapmadım yani, sadece eleştirdim yani. Sadece eleştirdim. Demek ki halk bu kadar dolmuş ki, halk bu kadar yani içten bir patlama yaşıyor ki ama bunu korkudan veya çekinmeden veya başka bir şekilde dile getiremiyor. Dile getiremeyince bunu biri de yapınca haliyle bu sefer onu tebrik etme yoluna gidiyor. <laughs>
Peki siz bir çekince yaşadınız mı bu olaydan sonra?
Yaşadım ama daha bir şey yaşamadım. Yani çekinge yaşadım ama daha herhangi bir şey olmadı yani.
Neler bekliyorsunuz? Ne olabilir mesela?
Vallahi onu aslında dile getirmek istemiyorum. Çünkü dile getirirsen <laughs> acaba yaşar mısın diye ama yani bir çekingenliğim var. Çünkü daha önceki yani bu tür olaylarda konuşan veya da bu tür olayları yaşayan kişilerin işte bazı başına bazı bir şeylerin geldiğini biliyoruz. Yani bu tabii televizyonlarda yayınlamıyorlar. Sadece bunu sosyal medyadan görüyoruz. İyi ki de sosyal medya var yani. Sosyal medyadan öğreniyoruz. Yapacak bir şey yok ama gelen baş üstüne, ne diyelim yani.
He. Ne?